Bugün on iki Eylül. Sabah uyandım ve kendimi çok kötü hissediyordum. Her zamanki gibi insan katilleri yüzünden. Sabah altı yedide kahvaltı yapıyorum. Yapmak istemedim. Bir kahve içtim ve işlerimi hallettikten sonra arkadaşının iş yerine geçecektim. Ee, bir dükkandan alacaklarım vardı. Aldım ve tam çıkarken kapıyı açtım ki iki tane beyefendi içeri girecekti. Durdum. Onlar da durdu. Ben bekledim, onlar bekledi. Sonra elimle buyurun deyince baka kaldılar. Utandılar. Onlar utanınca içimden hiçbir kadın bir erkeğe öncelik verirken, yol verirken e, görmediler mi dedim. Kadınlıktan utandım. Sonra çok teşekkür ettiler. O kadar şaşkındılar ki ben hayatımda bu kadar güzel teşekkür eden insanlar görmedim. Daha sonra başka bir yere geçtim. Bir iş mevzusu vardı. Ee, insanlık adına güzel şeyler yapmak istediğimi, gönüllü çalışmalar yapmak istediğimi söyledim. Söylediğim halde emeğime, adımlarıma ket vurmaya çalışan bir bayan yönetici. Evet, bugün o kadar utandım ki kadın olmaktan. Bir kadının ayağına en güzel kurşunu yine bir kadının sıktığını görmek. Ve çok utandım. Maalesef böyle durumları cinsiyete mal etmek istemem. Hem inancım gereği hem de mesleğim gereği. Bugün yine bir taciz vakası ve canım çok sıkkınken sonra döndüm, kadınlardan da utandım. Kadınlıktan utandım. Bu nasıl bir hayat? Bu nasıl bir insanlık? Gerçekten yıllardır insan olabilmek adına terk ettiğim diyarlar, insanlar, gruplar. Bunları düşünürken bakıyorum, çözüm insan olabilmekle çözülmüyormuş. Asıl olan insan kalabilmekmiş.